sizizdən də bilikdə video keçə gənləriniz qala bilərsəniz. Oyuna başlamaqdan əvvəl birinci 100 abunə üzümüzü tədric əgər 100 abunə gəlsə 100 abunə edən sizə tədric. Qardaşlar başla. Mənim kanalım təzə açılıb. Abdullah like atdı. Deyib sizə. Derseydi. Derseydi. De seydi, judaşımıza çəkə bilərik. Biz biraz da işləyə bilərik. İtəcəktə. Hər buz Bunu Zaten eğilim ayıdı çok biraz tez Aha Bana... Çok güzel oldu. Siz de... ...yükleyebilirsiniz. Google'da Play Store'dan da yüklemek olur. adı da dedim size. Diye gezegenler oldu olması. Ah. Çok, şirin oldu bu güneş. Biraz sert doğumlar da var ama her neyse güneş öğrenmeye. Bu Türkçe de ama ben Azerbaycan'cıyım. Yaklaşık 4,5 milyar <laughs> yıl yaşındadır. <laughs> 1.3 milyon dünya sığabilecek Aa, kadar büyük. Çok büyükmüş. Çok büyük oranda hidrojen ve helyumdan oluşmaktadır. Oha! Yüzey sıcaklığı yaklaşık 5.500 derece. Bilmem budur. Çok sıkıdır. <laughs> Yaşı tababa bastık. Yettik. Ah. İyi de en zor oyunu bize geldi. Ben bunu hiç oynayamadım ama hiç. Biraz çok ses var. Nasıl yatıyor? Oh, çok ses var. Gittim. Hiç çarpışmıyorum bu arada. Hiç oynayamadım. İki defa da çarpışmadım. Oynuyorum bu oyunu.

Çiçəklər çox da aparır, göyüllər baxçıqlardır. Bu arada qartaqışım da yandı, amma danışmır. Ben de çatmural. Jik. Bir Ah sonunda! uttuk. Tamam babası tamam. Salıda da oy duyurup cüretsen Fahit. Hadi kartların eşlerini beraber bulalım. Ceddi gibi derdi. Yaşasın. Güneş güneş. Biliyor. Açalım mı? <laughs> oh bildim. Bir ha Yok. Bu değil. Bu. Yok. Bu. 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 geldik en zorunda Adı çok da zor değil ama. O <laughs> Ay. Olmadı. Ben daha Ben de Başka şey işte. Bı. Bı ah olur, en başta olur ah ben bundan... olur. ah asansör ah ha be olar be yok cüce cüce be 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 bu. be Bu. be be Bu sudas bildim paştağını oh. aldı qoydu oh, ikidən şalçıdı dostdur ha oh. ya yeah. yoxdur dayandırmışdı bax 30 abunə gəlsə bu davamı da də gələcək üzümdə göstərəcəm davamında 100 abunə 30 30 atarsınız siz. 100 abone olsun diye. Bundan bu da bu abi. Ah. Bir saatlığın üstünde kalmışım. Ve sağ olun. Bay bay. <laughs> sağ olun. İndi video burada <laughs> kurtardı. Abone olup like atmağı da unutmayın. Video. <laughs> じゃあ。